Karşı Rengar, Aphelios hepsi Türk arkadaşlar.
Rengar Türk. O
Ya buraya gelenlerin yüzde yüz ghost olduğunu sizi temin ederim. Hesap yapmaktan aciz salak. Ava giderken avlandın. Aldım Zoe'yi. Çok güzel oynuyorsunuz. Bir tane aptal ghost. Gel oğlum ghost. Ah. Çocukları anlamıyorum ya. YouTube karşıda bir milyon Kled var. En iyi şampiyonumu kaptım geldim. Camille versus bir milyon Kled arkadaşlar. Count Kledula. Kled'e karşı Camille'le oynuyoruz. Bizde de bir milyon Vel'Koz bak. O T P'lerin savaşı arkadaşlar. bir milyon Kled versus bir milyon Vel'Koz. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Karşı Rengar, Aphelios hepsi Türk arkadaşlar.
Rengar Türk. O
Hepsi Türk bunların. Kled gel oğlum sana bir, ben de Türk'üm oğlum gel. Arkadaşlar Türk'ün gücünü O T P Kled'e gösterdik. Adamı koridordan kovduk. Adam base atıyor. De Vel'Koz, they have Turks. They must lose yazıyor ama bilmiyor ki biz de Türk'üz. We are Turkish as well bro. Kebap. Türkler basmış West'te arkadaşlar.
Bu adam ghostlayacak mı ya bizi? Ghostlanıyor olabilirim ben. Çok fazla konuşmayacağım galiba.
Tamam, bu oyun arkadaşlar karşıda Türkler var. Özellikle de bu Rengar fena bir ghost. O T P Kled'e karşı oynamanız için arkadaşlar şampiyonun mekaniklerini bilmeniz lazım. Mesela bak o bana vuruyor, ben de ona vuruyorum arkadaşlar. Karşılıksız takasları yapmaktan her zaman kaçının. Bak tak. Tak, gördün mü? Kalkanımızı iyi kullanıyoruz. Kled'in atından düşürdükten sonra asıl olay o zaman başlıyor. Bakın. Tak. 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 Bayağı riskli bir pozisyondayız arkadaşlar. üç olsak güzel olurdu.
Bence gir. Gir gir gir. Genge bak. üç olsak güzel olurdu.
Valla
dört olsak güzel olurdu.
inanılmaz bir gank attı Stans. Kendi de aldığı kill'in rahatlığına şaştı kaldı bence. Adam atına binecek. Var mı yardım bu atına binmeden? Ultim var. Bindi ata. Çok iyi gank. Tapa teleport attım hemen. Oğlum Kled'i iki bıraktım. Adam hemen betleri temizlemiş.
Oğlum ne kadar çok vurmuş ki Tower'a.
Bu herifi bırakmaya gelmiyor. Aha. Tamam. Şimdi ben onun plate'inden kasacağım abi.
Gel gel vuralım.
Rengar botta.
Vuralım.
Tamam vur. iki yüz I Q gameplay oldu bu. Bu ilk kule değil mi? Evet.
Evet, ilk kuleyi almak önemli bayağı. Drake'i salacağız ama Tower'ı alacağız.
Hmm. Aklını okuyacağım adamın birazdan.
Aa Hakan.
Adamın aklını okuyorum. Okudum. Akıl okuma oyunları arkadaşlar.
Ama orada çok kişi olabilir ya.
Ben bu aklını okurken Rengar benim yayınımdan izliyor arkadaşlar. Adam beynini kullanmıyor, onun yerine gözleriyle benim haritamı izliyor. Bu Rengar salağı olmasa çok güzel hareket yapacaktım. Mert alın abi orayı.
Ya alacaktık ne güzel biz burayı da. Şurada ölmeseydin var ya, her şey çok güzel olacaktı Kaan ya.
Abi adam ghost. Kardeşim adam ghost.
Abi tamam da ghost olduğunu biliyorsun ama sen.
Adam ghost. Nereden bileyim bu kadar çocukluğu yapacağın adamın ama?
Biliyor.
Nereden bileyim?
Of, bütün fight'ı kaybettik. Ne güzel midde de kesmiştik kredi falan. Ya Drake alamadık. Fight yapmak zorunda kaldık sen öldükten sonra. Adamlar bizi de kesti.
Bak skill shot'ları dodge'layışımı görüyor musun abi sen benim? Kaymak gibi kayıyorum.
Görüyorum.
Rengar ben bota gidiyorum kardeşim, haberin olsun. Gel beni gankle. Base attım Mert. Şaka şaka atmamışımdır belki de.
Tamam.
Bak bak gel gel şu salağa gel, salağa gel, salağa gel, gel gel.
Sal Rengar'a dön.
Ne oluyor abi? Ne oluyor abi? Bu neydi lan?
Kaybettik ya oyunu.
Aa! Boklandın yazıyor. Bunun salağına bak, boklanmış. Aç yayın, ben de seni ghostlayıp aynı şekilde oynayayım. Çok iyi oynuyorsunuz ya. Rengar ve Aphelios. Aferin abi. Çok güzel oynuyorsunuz. İki tane aptal ghost. Ah. Çocukları anlamıyorum ya. Ghost olanlar birazdan bana geliyor arkadaşlar. Buraya gelenlerin yüzde yüz ghost olduğunu sizi temin ederim. Mert bak. Mert mide bak, mide bak. Koş abi oradan mide.
Tamam.
Direkt.
Geliyorum. Geliyorum.
Hemen ama hemen.
Tam koşuyorum zaten. Güzel pozisyon şu an benim için de.
A- Aphelios flash attı abi. bir milyon O T P kes.
Enemy rampage.
Güzel. Aç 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 abi. Rengar geliyor.
Ben Drake'e koşuyorum.
Şey Zoe'ye vurdum bu arada.
Drake'e gelsenize.
Geliyorum geliyorum merak etme. Ben akıl oyunu yapacağım.
Ally has been slain. Your team has destroyed a
Gel kodumun oğlu gel buraya zıpla.
You have slain an enemy.
Mert ölme. Aphelios'un flash'ı yok. Çok iyi abi orası. Oğlum M F helal oğlum.
Şu Zoe'yi öldürsenize biriniz.
Aa, öldürdük abi şu Kled.
An enemy has been slain. Double kill.
Bence girme, Rengar doğdu.
Tamam tamam.
Ulti basıp öldürecek sana.
Ya yapma bak.
An enemy has been slain.
Oy.
Tamam.
Rengar.
Exhaust sayesinde.
Ghostlarken bile kazanamıyorsun oğlum. Ne kadar eziksin, ne kadar yazık sana.
Boşa gitti ultisi. Ben şunu yakala.
Aphelios'un ultisi yok.
Çok güzel. Devam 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 devam.
Yakın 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 target'a, yakın target'a, yakın target'a.
Flash attı.
Tamam.
Güzel.
Oğlum neredesin? Ya abi nerede neredesin ki?
An ally has been slain. Unstoppable.
Aphelios'u kestim yolda. Rengar'dayım şimdi. Lan!
Shut down. An enemy has been slain.
Güzel. Hadi M F vur oğlum. M F M F çok iyisin oğlum.
Double kill. An ally has been slain.
Tamam.
Shut down.
Çok güzel Velko.
Ben bu- alıyorum Drake'i. Siz şey yapın.
Unstoppable.
Baron. Kaan Baron. Zorlamadan Baron.
You have slain an enemy.
Neş.
Double kill.
Biraz zorladım abi.
Neş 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 Neş.
Nash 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 Nash. Takımı dinleme. Go Nash. Abi adamlar inibi almak istiyor da Nash daha önemli bence. Nash alıp öyle alalım inibi.
Bence de daha önemli.
Bana Q S S lazım mı ya?
Objektifleri toplayalım çünkü adamlar almasın abi.
Evet.
Baron Tower'lardan falan her türlü daha önemli yani.
Tower'lar duruyor. Bu duran bir şey değil abi. Ölünce bekle, bekliyorsun çıkmasını.
Ya bir de karşı takım alıyor yani. Senin için de kötü oluyor.
Evet, sattım mı geri dönüş yok. Boşuna uzatıyorsunuz. Abi uzatmıyoruz. Oyunu kazanmıyoruz ki uzatalım. Sanki bizim elimizde.
Güçlü gibi mi gözüküyoruz ya gerçek?
Arkadaşlar Aphelios'un kabusu olmamız lazım. Adamın flash'ı yok. Aphelios'un kabusuyuz biz. Veya Senna'nın da olur.
Killing spree.
Bak oradaki Q S S Kaptan Jack Q S S'i tarzıydı arkadaşlar.
Kaan öleceğiz ya. Nereye soktun bizi?
Yok yok.
Your team has destroyed a turret.
Aldım. Oğlum yalnız Rengar, senin yerinde olsam gözyaşlarıma hakim olamazdım kardeşim. Map hack açmışsın, ghost diyorsun. Yani ona rağmen nasıl oluyor da kaybediyorsun anlamıyorum.
Your team has destroyed.
Evet şimdi Aphelios sen bir boksun oğlum.
Bak. Kaan.
Geliyorum.
Tamam.
An enemy has been slain.
Aphelios öldü. Sen öldü.
Unstoppable.
Mana yok yalnız Mert. <laughs> Manam kalmadı abi. Kaç buradan.
Tamam. Güzel bir dönüş yaptık buradan hemen.
Tamam. <laughs> Adamın yazdığına bak. Bakın şimdi o zaman bir deneyelim Aphelios'u. Rencide edelim biraz. Bakalım edebilecek miyiz?
Dominating.
Aphelios. Abi. Allah.
Shut down.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bir şey olmaz, beni kesemezler ya, tankım ben.
Geldim. Geldim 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 geldim. Geldim oğlum geldim. Sana selamun aleyküm abi. Sana bak. Git. Playing diyoruz arkadaşlar. Bu kim? Aldım Zoe'yi. Kled oğlum. Abi Kled'e de çalım attım Mert. Rengar gel Ghost. Gel oğlum Ghost. Gel oğlum al bu girsin. Başka? Şu Aphelios abi o zaten bir bok.
Aphelios var. Devam.
Slowladım. Çok güzel.
Ona da devam.
Devam devam devam.
Koşuyorum, yetişeceğim. Yetiştim.
Güzel. Çok güzel abi.
Ege.
Çok güzel. Önce bir milyon Kled'i arkadaşlar osurttuk. Daha sonra Ghostlayan Rengar ve Aphelios'u osurttuk. Boklandınız Ghostlar ve O T P'ler. on altı geldi. Damage dealt. Boruyu çıkarttık arkadaşlar. Bu videoya bir like atılır. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi öpüyorum.